Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kıtır kıtır kireçte kabak tatlısı tarifi vereceğiz. Tadına bayılacaksınız. Biz odun ateşinde pişirdik. Siz ocaklarınızda pişirebilirsiniz. Yapımı çok kolay, sadece biraz zaman alıyor. O zaman hemen hep beraber yapmaya başlayalım. beş yüz gram sönmemiş kirecimiz var ve altı litre suyumuz var. Kireç ve suyu karıştıralım ve kirecin dibe çökmesini bekleyelim. Ben bu işlemi bir gece önceden yapıyorum ki e, üzerindeki berrak suyu daha da berrak olsun, bütün kireç tamamen çöksün diye. Ama siz dört beş saat bekletirseniz yeterli olacaktır. Şimdi kabağımızı dilimlemeye başlayalım. Biz bayağı büyük bir kabak yaptık. Bu, bu yüzden sizlere iki kiloluk bir ölçü vereceğim. iki kilo bal kabağı, iki kilo toz şeker, beş su bardağı su ve bir çay kaşığı limon tuzu veya yedi sekiz damla limonun suyunu kullanabilirsiniz. Bu tatlı kıtır kıtır bir tatlı oluyor. Gerçekten tadına bayılacaksınız ve bundan sonra hep böyle yapacaksınız. Bu arada kirecini nalburdan alabilirsiniz. İnşaat malzemeleri satan yerler sönmemiş kireçte satıyor. Tatlı için diyebilirsiniz. Evet, şimdi kabağımızın üst kısmındaki yumuşak dokuyu alalım. Ve dilimlemeye başlayalım. Yapımı çok kolay, sadece biraz zaman alıyor. Daha kabaklarımız e, kireç suyunda bekleyecek. Evet, dilimledik. Şimdi soymaya başlayalım. Burada kirecimizi ben bir gece önceden suya yatırdım. Kireç dibe çökecek ve berrak suyu yukarı kalkacak. Evet, soyduk. Bu arada bu beyaz kabak. E, Hatay'da biz beyaz kabakla yapıyoruz. Şimdi iyice soyduk, dilimledik. Ve şöyle çok değil, her iki tarafına da delikler açalım çatal yardımıyla. Hem daha iyi sertleşsin, kireç suyunu tutsun, hem de şerbetini daha iyi çeksin. Bu arada bu videoyu çekerken e, güneş bir gidiyor bir geliyor, hava çok bulutluydu ve çok rüzgar vardı. Videoda sürekli ışık değişiyor ve e, hafif kamera sallanıyor. Bu yüzden e, çok özür diliyoruz sizlerden. Şimdi bir gün sonra kireci görebilirsiniz. Bakın üstü sertleşti, kireç dibe çöktü. Bütün tozlar dibe çöktü ve üzerine berrak suyunu bıraktı. Bu berrak suyu dilimlediğimiz kabakların üzerine dökelim. Kesinlikle suyu hareket ettirmeden yapın bu işlemi ki aşağıdaki kireçler e, suya tekrar karışmasın.
Ben bu yüzden kireç suyunu bir gece önceden yapıyorum ama siz dört beş saat önceden de yapabilirsiniz. dört beş saat kireci bekletmeniz de yeterli olacaktır. Evet, üzerindeki temiz suyu alıyorum ve kabakların üzerine döküyorum. Şimdi bu şekilde bir gecede kabaklarımız bekleyecek. Üzerini iyice kapatalım. Evet, şimdi size e, kireci göstermek istiyorum. Dibindeki bu kireç, bunu kesinlikle eklemiyoruz. Bir gün sonra kabaklarımız iyice sertleşti. Gördüğünüz gibi bu bir gece beklemiş hali. Şimdi temiz suyla kireç suyunu gidene kadar kabaklarımızı yıkayacağız. Biz üç kere yıkıyoruz. Bu şekilde akan suda iyice temizleyelim. Odun ateşinde pişireceğiz biz. Gerçekten e, onun farklı ayrı güzel bir tadı oluyor. Siz de imkanınız varsa odun ateşinde yapın. Ama yoksa ocakta kaynadıktan sonra en küçük gözde ve en kısıkta pişirebilirsiniz. Evet, yıkadık ve tenceremize diziyoruz. Şimdi şekerini ilave edelim. Dediğim gibi biz çok yaptık. on on beş kiloya yakın bir tatlı yaptık. Size o yüzden iki kiloluk ölçü verdim. Aşağıda malzemeleri de yazacağım. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi ateşin üzerine aldık ve suyunu ekleyelim. Bu arada bizleri Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada da çok güzel tarifler paylaşıyoruz. Bu arada ateşin bu kadar yoğun olduğuna bakmayın. Kaynadıktan sonra altındaki fazla odunları alacağız.
Evet, kaynamaya başladı. Şimdi üzerini kapatalım. Mutlaka üzeri kapalı bir şekilde pişirelim. Evet, kaynamaya devam ediyor. Ara ara açıp bakalım. Karıştırmayalım çünkü parçalanır. Evet, yine bakıyoruz. Rengi gitgide değişiyor. İstediğimiz o muhteşem renge almaya başladı, koyulaşmaya başladı. Ocaktan almaya on dakika kala limon suyunu ya da limon tuzunu ekleyin. Biz limon suyu kullandık. Kısık ateşte kabağımız yaklaşık üç buçuk saatte pişti. Evet, tatlımız pişti. Muhteşem bir altın sarısı oldu. Tatlımızı pişirdiğimiz tencerede soğumaya bırakalım. Başka tencereye almayalım. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bu tatlıya bayılacağınıza eminim. Kabak tatlısını bir de bu şekilde deneyin. Hatay'ın meşhur kıtır kıtır kabak tatlısı. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.